Kim o?
Benim Yasemin, aç. Canım. Korkma bir tanem. Korkma. Gel bakayım. Oğlum.
Evet, ne oluyor söyler misin?
Van'da olay çıkınca tedirgin oldum biraz. Önlem almak istedim. Hepsi bu.
Çünkü korktuğum bir şeyler var.
Korktuğumdan değil Yasemin. Sizi gözümden sakınırken korumak istemem normal değil mi?
Hayır değil. Normal olan hayat bu değil, emin ol. Bir adam sevdiği kadını, çocuğunu kapıya adam dikerek neden korumak ister? Kimlerden korumak ister? Ne oluyor?
Canım sakin ol biraz. Neler olduğunu sen de biliyorsun. Kardeşim eskiden kan davalımız olan adamı vurdu.
Of!
Hem de aşiret reisini. Sana göre bunlar tuhaf olabilir.
Kan davası ne anlamıyorum ki ben bunları. Yani insanların sırayla birbirlerini öldürmelerini anlamıyorum.
Anlamanı beklemiyorum zaten Yasemin. Ama ne yazık ki başımıza bu geldi. Van'dayken gözüm arkada kalmasın istiyorum. Kadınımı, çocuğumu seviyorum. İyi olun, güvende olun istiyorum. Çok mu?
Evet çok. Ya yetti bu aşiret maşiret ya. Hayır bana falan gitmeyeceksin. İstemiyorum Savaş, istemiyorum, korkuyorum.
Ben bu aşiretin reisiyim Yasemin.
Sen bu ailenin de reisisin. Biz senin ailen değil miyiz? Ha?
Yasemin.
Haksız mıyım? Madem bizim için endişeleniyorsun, madem biz senin aileniz, o zaman yanımızda olursun, bizi sen korursun.
Canım anlasana ne olur. Gitmek zorundayım.
Hayır değilsin. Seni ateşe göndermemi nasıl beklersin benden? Yok bir şey bebeğim. Yok bir şey. Oh. Bize bunları yaşatmaya ne hakkın var? Arkanda bıraktığın sadece ben değilim. Görsene bizi.
Ne oldu oğlum? Ha? Öp babayı hadi. Buradan da öp. Bak. Kim bu? Ha?
Çok mu kalacaksın peki?
Çok değil. En fazla birkaç gün.
Dikkatli olacaksın değil mi?
Merak etme sevgilim, ne olur. Bir gideyim bakayım nedir ne değildir. Oraları yatıştırayım, hemen geleceğim, söz veriyorum. Sen de bana bir söz vereceksin ama. Birkaç gün evden çıkma ben dönene kadar, ne olur.
Tamam.
Yasemin.
Efendim?
Ömer'i nüfusuma geçireceğim.
Nasıl olacak yani, kimliğinde senin adın mı yazacak şimdi?
O senin ve benim oğlum. İkimizin. O zaman kimliğinde de öyle yazmalı.
Anne?
Ömer benim oğlum, sen de benim karımsın. Herkes bilecek bunu. Herkes anlayacak bir tanem. Yasemin, gitmem gerekmese sizi bırakıp gider miyim ben? Hiç bırakabilir miyim, yapabilir miyim?
O kadar çok seviyorum ki seni.
Ben de sizi.
Canım. Gel. Gel bakalım.
Hoppa!
Gel anneciğim.
Bak, bak oğlum.
Anneciğim.
Kim bu? Baba mı? He? He? Bu da anne mi? Çok seviyorum sizi, çok.
Korkuyorum.
Yapma böyle ne olur.
Gel bakalım anneciğim. Güle güle.